Parti! Aa, party rock. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kas çalışma oyununun diğerine oynuyoruz. Yani kızlar nasıl güzelleşir oynuyoruz zaten. Böyle deyince benim için çok bitti zaten. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butona basarak kas çalışma 2'ye gidebilirsiniz ve sağ alttaki butona basarak kanala abone olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Biz neyiz lan? Erkek lan bu. Kız değil. Bana erkekle başlattı. Hile yaptı oyun. Oha, kıza bak. Bu kız gibi mi olmak istiyoruz biz? Baba baba, bunlar bizim skilllerimiz herhalde. Oğlum bu ne lan? Biz bu tip miyiz? Mememiz yok. Onlar portakal. Selam küçük portakallar. Selam küçük portakallar. Burada kıyafetlerimiz var sanırsam. Zaman çok hızlı geçiyor. Hemen bir şeyler yapmalıyız. İnternetten iş aramalıyız. İş, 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 iş. İş aramak istiyorum. 1000 dolarlık günlüğü 1000 dolar ama standartlarımız yetmiyor orada çalışmaya. Memelerimizi değiştirebilir miyiz acaba? Bu memeler iğrenç. Şu tight de iğrenç. Allah'ın belası. Kapat. Çık oyundan. Çık. Tipe erkek çocuğu. Olan çocuğu. Git lan buradan. Git lan bu evden. Selam. Şimdi otobüse binip şeye gidelim. Alışverişe gidelim. Biraz kendimizi güzelleştirelim. Oh yeah! Oh, bana hiçbiri yakışmaz ki bunları. Tipe Allah seni belanı versin. Bunu giy lan. Memelere bak. İğrenç. Bunu güzelleştirmemiz lazım. Bu kızı biraz daha güzel yapmamız lazım. Ama ben bunları alırsam bizim paramız biter. Bir tane etek alalım. Güzellik etekle başlar. Tangayla başlar güzellik. Oh yeah! İşte! Bitti. Bu kadar. <laughs> Bir de topuklu almamız lazım. 60 dolar. 60 dolara bir de topuklu aldık. Allah bizim belamızı verdi. Çok güzel. Shop'u soyduğumuza göre otobüsle Beauty Care'e gidebiliriz. Güzellik salonu. Aaaa! <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ana güzellik. Kadının sadece bir tanesi güzellik. Bir tanenin yerim. Biz de istiyoruz. Ben de istemek. Ben de istiyorum. Ben de acaba olabilir mi? Ben de yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Tamam, ben çalışmaya gidiyorum eve. İş bulmam lazım benim. Eve gitmem lazım. Eve git. Home. Eve gitmek 10 dolar. Eve giderken para bitiyor zaten. Biraz iş bakalım ya. Social network. Birkaç kişiye arkadaş ekleyelim. Twitter'dan tweet atalım. Eve parti verelim mi? Vermeyelim şimdilik. Şimdilik kasiyer olarak çalışalım. Yok. Yok yok, başka işler de yapabiliriz. Modellik yapsak. Filmci olacak. Plaj kazı olsak olmuyor. Tabii ki biz kasiyer olacağız.
Ağırlığı kaybet. 5 tane ayakkabı al. Tipsizliğimi yok et. 5000 dolar topla. Her gün farklı kıyafet giy. Parti organize et. Ya bok yesen ya. Şu tipe oğlan çocuğuyuz biz. Biz bu oğlan çocuğuyuz. Biraz kendimize farklı şeyler giyelim. Bunu giymeyelim. Allah belamızı tipe bak. Allah bela. Çıplak dolaşamıyoruz mu? Çıplak dolaşmak istiyorum. Evet, işe gidelim. Biraz para kazanalım. Oğlan çocukluğunu bırakalım. Anamızdan para alıyoruz, onunla geçiniyoruz. Biraz şeye gidebilir miyiz, güzelliğe? Güzellik salonuna gitmek istiyorum ben. Paramız yetmiyor. Hepsi çok pahalı. Aa, makyaj yapalım. Oh yeah! Sivilceler gitti. Saç yapalım. Oh yeah! Saçımız güzel oldu. Oh, en azından güzel bir kıza benzemeye çalışıyoruz. Biraz daha. Ten rengimiz değişti. Oh yeah! Bütün paramı güzelliğime verdim. Götüme verdim. Eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Eve yürümek zorunda kalmayalım değil mi? Ben gidip uyuyacağım. Güzellik uyudukça düzelir. Hiç mi yüzü olmaz la bir kızın? Ne kadar fakiriz ya. Tokatlayacağım şimdi seni. O güzellik salonunda kız olmak istiyorum ya. Kız bir tanesini çıkarıp masaya vursa karpuz kırar lan o masaya. Karpuz kırılır ya. Karpuz kıranları severim. 10 dolar yol parası veriyoruz. 10 dolar kim yol parası verir? Bunu giyelim. Oh yeah. Oh, tipimiz artıyor. Oh yeah, biraz daha tip arttıralım. 200 dolar takım olur lan. Etek giyelim, şort giyelim, şort. Oh, biraz daha güzelleştik değil mi? Güzelleştik mi? %13 oldu. Biraz daha Allah aşkına güzel bir şey giyelim ya. 350 dolar bu ne lan? 40 dolar. Kaç oldu? %15 oldu. Etek, etek. Ayakkabı, ayakkabıyı değiştir. Fakir fakir geziyoruz. Şu leoparlıyı giy. Yani eve neyle gideceğiz? 4 dolar kaldı. Yürüyeceğiz eve. Hadi siktir git eve. Eve siktir. Home. Home'a geldik. Ne oldu şimdi? Güzellik %18. Yat uyu kız. Yat uyu. Leopar desenli kıyafetlerle uyuyor manyak. Güzel olmam lazım. Uyumam lazım. Uyuyarak güzelleşiyorum. Oh yeah. Oh yeah. Günlük saat. Çalışma süresi. İşe gidecek misin? O sinema starlarına bak, günlük 500 dolar alıyor. Fuck Friends de %23. Bizimki 321 önüne gelen vuruyor. Şehirde 322 kişi var, biri benim zaten. Lanet olsun ya. Şu memelere bak. Allah, karpuz, küçük karpuzlar, küçük küçük karpuzlar, lanet olsun. Küçük küçük karpuzlar ya. Git git biraz. Git biraz tip yaptır Allah aşkına kendine. Selam kadın. <laughs> Kadın beni mahvediyor ya.
Lips upgrade. Lipslerimizi upgrade edemiyoruz. Saçımızı upgrade etsek yok. Tenimizi, mememiz pahalı. Saç yapalım. Aa! Aa, sarışın oldu, tamam. Sarışın dedin ben bittim, ben bittim. Sarışın dedim ben bittim. Oh yeah. Oh man, şimdi yürüyerek geliyoruz eve, lanet olsun. İşimi değiştirmek istiyorum. Sarışın olduğuma göre garson olabilirim. Okey, gidip uyuyalım. Oh yeah, uyu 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 uyu. En azından biraz daha giderimiz oldu bak. Bak şimdi şu kızın gözleri falan sarışın. Biraz daha sıksan böyle bir gözünü azıcık kıssan. Böyle şaşı baksan yine güzeliz yani, idare ederiz. Hadi biraz zaman hızlı geçsin. Hızlı geç zaman. Oo, 500 dolarımız oldu. 500 dolara üstüne oturalım. Biraz kişiler izleyelim. Tarik Norris, Cassidy Evans. Ama bunlar kız ya. Kız ekliyor sadece. Lanet olsun ya. Neyse gidip şimdi en önemli upgrade yapma zamanı geldi. B2Care. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Oh yeah. Karpuz gibi. Ben bunu istiyorum. Sendekini istiyorum ben. Ben seni istiyorum. Kafayı kes. Senin bir tanesini ver yeter. Ben ona sırtımda taşırım kaya gibi, etrafta zıplatırım, oynarım. Sen bana seninkinden ver. Dudak upgrade yapamıyoruz. Ben eve gidiyorum. Eve gitmek bile paralı, lanet olsun. Evim parayla giriyorum ben ya. Lanet olsun, nasıl almazlar? Facebook'a göre almaları lazım. Neyse, fuck friends lazım. Fuck friends için parti vermemiz lazım. Yes, send invite. Saat 10'da parti var. Parti. Parti. Evin ortasında bekledik partiye kadar. Parti! Aa, party rock. Keşke ben de görebilseydim. Sabah kadar party rock. Aa, sıçırım. Zıpla. Parti parti parti. Ah, bitti, enerji bitti. Fuck friends. Oo, iki tane. İki tane götürmüşüz. Film almışız. Fuck friends ne oldu? Nereye gidelim? Güzellik mi alışveriş mi? Güzelliğe gidelim hadi, biraz daha güzel olalım. Önemli olan güzellik. Bir dudak yaptıralım, hiç dudağımız olmadı. Oh yeah, büyüdü. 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 BM'ler 500 dolar. O be 300 dolar. O saç 500 lira. Biz tenimizi yaptıralım. O karardık. Karardım. Yalar mısın? Ya memeni vur. Vur masaya. Kır karpuz kırarsın ha sen. Karpuz kırarsın ha sen. Öp manyak seni. Biraz daha güzel gözükecek bir şeyler giyelim. Bu nasıl Japon gibi. Oo, bu güzel, bu güzel. Bu bize uymuyor, hiçbir şey bize göründüğü gibi uymuyor ya. Lanet olsun ya. Neyse ben etek giyeceğim. Ben tanga giyeceğim. Bunu giyelim. Oh yeah, işte istediğim şey buydu. İstediğim şey buydu. İstediğim şey buydu. İşte tam bir memmeli olduk. Memmeli olduk. Memmeli. Fuck buddy olmalıyız. Kızlar bizi yayın. Eve gidiyorum ben. Param da bitti. Biraz çalışalım. Biraz spam yapalım.
Ben parti vermek istiyorum. İşe gideyim bir, sonra parti verelim. İşe gidelim, sonra parti verelim, sonra biraz daha fuck buddy kazanalım. Ben geldim. Parti hazır mısın karın? Send invite. Partiye zamanı, hazır mıyız? Sabaha kadar zıplayacağım. Sabaha kadar. Ah, bitti. Yoruldum. Yoruldum vallahi yoruldum. Aha, bir fuck buddy'miz oldu. Ah! Bir tane mi çakmış bize? Bir kişi mi? Bir kişi mi dokunmuş bize? Ne kadar iğrençsek artık bir kişi dokunmuş bize. Lanet olsun, bir kişiye mi yaranabiliyoruz anca? Tövbe tövbe. Akşam bir parti daha verelim. Ver akşam parti ver. Ver, send invite yap. Parti. Selam. O siz neden evde bekliyorsunuz? Siz benim kankam mısınız? Popoma dokunun. Popoma dokunun. Kankamsanız popoma dokunacaksınız. Benim kankalarım popoma dokunuyor. Ben şu parti vermek istiyorum akşama. Gençler gene bir parti verek. Biraz Face'ten arkadaş ekliyorum. Bir de şey yapalım, check-in yapalım. Oh yeah. Sonra partiye paramız mı yetmiyor? Paramız yok. Arkadaş isteğimiz yetmiyor. Biraz gidip güzelleşelim. Ben güzelleşip geliyorum bayanlar. Beni beklemeyin. Popo yapalım birazcık. Yanlış yere girdim, dur. Güzellik salonu. Selam. Selam. Aa! Kadınlar görünce deliriyorum ben. Biraz daha büyük. Reception, reception. Zayıflıyoruz mu? Oo! Popomuz dışarı çıktı, vücut içeri girdi. Çok güzel olduk, çok güzel olduk, çok güzel olduk. Bana bu gece herkes çakacak, herkes vuracak bize. Ne? 4 tweet, 10 arkadaş. 23 olması lazım. Abi arkadaş daha geldi. Selam. Siz benim evimde şerefsizler niye burada yatıyorsunuz oğlum siz? Eviniz yok mu sizin? Partide tanıştık diye evimde mi kalmanız lazım? Ben de ne salağım yemin ediyorum. Habire ekle, arkadaşlara ekle. Bak bir açıp kapatıyorum, 13 istek geliyor. Sen sarışın. Benim istekleri kabul et. İşe gidiyorum ben. Fuck Friends 15 oldu. Oy. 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 Fuck Friends'ler. Aa, bir karı daha gelmiş oğlum, siz benim evde siz şerefsiz misiniz? Ne yapıyorsunuz oğlum benim evimde siz? Hayır tamam, kankalık kankalık da şu baştaki laptopa bakan 10 gündür bizim evde yani. Karı ilk partiden beri bizde kalıyor. Sen ne ayaksın? İşe gidelim. Terledim valla. Bu karı nasıl yorulmuyor her gece parti. Aa, yeni işe girebiliriz. Fuck Friends'lerimiz gelişti. Köpeğimiz de oldu vay, ama köpek verdiler bize. Ne manyağız ya. Dur başka bir şeyler giyelim. Tanga da tanga giyelim hadi.
Bir de bunu giyelim. Tam orospu olduk ha valla. Tam yorlunun önde gideni olduk abi. Her gece fuck friends, her gece tipe bak. Açalım, daha fazla açalım. Çıplak dolaşalım bence. Sıfırlanmış ya. İşe girerken fuck buddy sıfırlanıyor mu oğlum? Böyle şey mi olur? Git uyu. Yat uyu. Bir daha işe git. 1000 dolar oldu. 1000 dolar. Oh, 1000 dolar kârdayız. Gidelim göt baş yapak hadi. Göt baş yanlış yere geldik. Göt baş burası değil. Göt baş burası. Selam, ben göt başa geldim. Selam. <laughs> Oğlum sen beni bitiriyorsun kadın ya. Makyaj. Oo, gözlerimizi ittikçe yılana benziyor. Dudak yapmaya gerek yok. Lip structure'a yok. Zaten zayıfız. Saça gerek yok. Tene hangisini yapalım? Hangisini yapalım? Dudak yapalım hadi. Dudağımız gittikçe büyüyor. Uzay gemisi gibi olacağız. Bu ne oğlum, böyle bizim kız gittikçe çirkinleşmeye başladı. Daha demin bari orta seviye seksiydi. Şimdi yılana benziyor karı. Parti zamanı. Bugün patlama istiyorum. Hazır mısınız bayanlar? 3, 2, 1, BOOM! Ah, yoruldum. Yoruldum. Fuck friend patladı yalnız ha. Vallahi fuck friends patladı. İstediğimiz işe gireriz. Alacaksınız oğlum beni sinema yönetmenliğine. Vallahi tam tarz olduk ya. Parçalayın bizi ya. Eve gidelim. Köpek gitmişti, geri geldi. Selam köpek, ne yapıyorsun? Hazır mıyız? Bu sene bugün patlayacağız. Bakalım bütün herkes bize vurdu galiba. Baba nasıl olacak şimdi? Uçacak bak. Bütün ev paramparça etti bizi. Görüyor musun? Ev budur, güç budur. 120 olması gerekiyormuş. Tamam kızı anlarım. Kız kıza yaşamak normal de. Oğlan fazla kaçıyor. Gider misin lütfen? Gider misin şu evden? Seni vururum. Parti vermeye param yetiyor mu? Yetmiyor. Biraz arkadaş ekleyelim. Friday, Friday, Friday. Bugünün Friday olduğunu söylemesek kimse Friday olduğunu bilmiyordu zaten. Salak kız, yemiyorum geri zekalı. Ekle bütün hepsini ekle, ekle. Ekle, lanet olsun ekle. Ekle bütün oyunu ekleyeceğim, dur. Bütün oyunu ekle. Yılan gibiyiz yemin ediyorum. Şuna tipe bak. Ekle bütün oyunu ekle, ne olacak? Köpek zaten orada yaşıyor. Köpeğin adım attığını görmedik daha önce. Köpek orada büyüyüp yaşıyor, yaşlanıyor. Çantanın içinde.
Sesleri habire vurma sesi mi onların hepsi? Bizi parçalıyorlar herhalde. Her o ses geldiğinde biz ölüyoruz. Ne istiyorsunuz oğlum daha? Ne kadar da yapabilirim daha? Ben gideceğim bir kaç şey alacağım. Ama para etmiyor, dur. O zaman birkaç gün parti yok gençler. Selam bak kadın. Ben büyümek istiyorum. Büyüt beni. Saçımı büyüt. Allah belamızı versin, kaç. Kaç eve kaç. Git uyu. Ben 7 gündür tangayla şeyle dolaşıyoruz. Bikiniyle dolaşıyoruz. Kokmuştur la bunlar. İğrenciz yani. İğrenç bok kokuyoruz. İğrenç. 7 bir haftadır aynı kıyafetleri giyiyoruz. Be iğrenç yani bunlar ip gibi olsa da yani sonuçta pislenmiştir yani. Neyse gidip biraz güzelleşelim. Hazır mıyız? Beauty care. Selam. Selam. Upgrade. Daha fazla olmuyor. Makyaj. Dudak. Her şeyi ver, her şeyi ver, her şeyi ver. Eve bir gideceğim, tanımayacaklar. Bir kendi evimden kovacaklar şimdi beni. Selam bayanlar. Ben kadın oldum. Bizi böyle işe nasıl alıyorlar çok merak ediyorum ben. Parti verelim hadi bir tane. Parti zamanı. Parti zamanı, ekle ekle arkadaşlar ekle. Partiye kadar arkadaşlar ekle. Bu gece 100 kişi vuracak. Şu an kadı benim, düşsene nasıl olduğunu. Onu alıyor havada vuruyor yere. Sonra diğeri duvara fırlatıyor. Duvarda vuruyor. Vuruyor. Fuck buddy, fuck buddy, fuck buddy, fuck buddy. Fuck friend. Wow, wow. Wow, kıyafetlere bak. Kızın değişimine bak. Wow, ne giysek yakışıyor. Wow. Çünkü fiziğimiz iyi. Wow, kıyafetlere gel. Wow. Şu aradan çıkan füzeler ne? Rusya, Rusya. Rusya, Rusya. Wow, wow. Hepsinden aldım. Başka ne kaldı? Ayakkabı. Aha yeni işimize başlıyoruz. Günlüğü 1000 dolar. Ne acaba bu? Çok merak ediyorum. Orospu oluyoruz kesin. Striptizci oluyoruz. Striptizci. Güzelliğimizin son aşamasına geçme zamanı geldi. Güzelliğimizin son aşaması geliyor. Hazır mıyız? Shopping. Hayır, yanlış yer. Yanlış yer. Dur, ayakkabıların hepsini alalım da.
Oh yeah, what a feel.
Oh yeah, what a way.
Fits me perfect.
Oh yeah, this is the party.
Wow.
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 Yeah, too hot.
Yeah, too hot.
Wow.
Wow.
Fits me perfect.
This is perfect.
Oh yeah, what a
Oh yeah, what a way.
Wow.
Oh yeah, what a way. Bakalım bütün ev bize girecek şimdi, o derece. Geçen sefer bir kişi geliyordu, bütün ev girecek şimdi. Çok korkunç olacak. Oğlan çocuğu nelere döndü. Sonra ve önce yaparsak çok garip şeyler çıkabilir. Oğlan çocuğu çıldırdı. Bütün ev girecek bak şimdi. Unfind diye şey attık. Yalnız dur, evde kim vardı onlar? Onlar kimdi? Vay amık, evi fullledik. Ne kadar güzel bir evimiz oldu ya. %100 şeyimiz oldu, şimdi güzellik yapma zamanı. Bir tüker. Ben güzelliğimi fulllemek istiyorum. Bu bronz oldum. Kilomu da fullleyeceğim. Artık yok oldum ben. Seninle kapışabilirim. Yok la, sen hala masaya vurduğunda karpuz kırarsın bak. Onun için önüne bir şey koymuş. Bak, cam kase koymuş. Güzellik full, her şey full. O zaman bu sefer son bir parti veriyoruz. Partiye para yetmedi, dur. Son bir parti vereceğiz, ondan önce uyuyalım. İşe gidelim, akşama parti verelim. Evde küfretmeyin lan. Bu gece parti vereceğiz. Parti için en güzel kıyafetlerimi giymeye gidiyorum. Son modeli yaratma zamanı bebeğim. Kadınımızın son hali. Evet. Partilere hazırım. Bitti. Bitti bitti oyun. Ha, son gecenin partisine hazırız. Parçalayın beni. Şu an bütün erkekler bizim kadına giriyor. Çok kötü oldu. O oğlan çocuğu ne hallere geldi bak bence. Olmamalıydı bunlar yani. Bir videonun da sonuna geldik. Bakalım kaç kişi olacak. Kadın şu an böyle. Baba 39 kişi aldık bir gecede. Ay 40 kişi, 40 kişi bir gecede 40 kişi nedir? 60 gün geçti. Oo! Oo, o ne? Çocuğa bak salondaki. Lan sen çık lan evimden. Ben bunu çıkaramam. <laughs> Neyse bölüm bitirelim o zaman. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha çok bu oyundan istiyorsanız, bunun gibi kas çalışma değişik oyunlarını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Hem benim buradaki videoma tıklayarak <laughs> Trophies Quest 6'ya gidebilirsiniz. Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın dediğim gibi sağ alttaki butona basarak kanala abone olabilirsiniz. Sağ üstteki iyi butona basarak da farklı rastgele bir videoya gidebilirsiniz beğenmediyseniz. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Siz neden geldiğinizi unutmayın. Açıklama kısmındaki linkleri kontrol edin. Kal göndermek falan da vlog kanalıma bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizden gelen yorumlar 2'ye hoş geldiniz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkın önceki butona basarak.
Güldün.
Gülmedi.
Güldün.
Tamam değil.
Hayır.
Tamam değil.